Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar soru çözmeye devam ediyoruz. Bir bakalım sorumuza. Toprak Yayınlarından bir soru bitki biyolojisi ile ilgili. Aşağıdaki şekilde bir saksı bitkisi verilmiş. Güzel. Diyor ki bitkilerin temel kısımlarını oluşturan kök ve e, sürgün sisteminde aşağıdaki yapıların hangisi ortak olarak bulunur? Arkadaşlar e, sürgün sistemi ne demek? Toprak üstünde kalan yapılar arkadaşlar sürgün sistemi diyoruz. Toprak altında kalan yapıya da zaten kök sistemi deniyor. E zaten arkadaşlar toprak altında kök var sadece değil mi? Peki sürgün sisteminde neler var? Bakın gövde arkadaşlar nerede bulunuyor? Sürgün sisteminde bulunuyor gövde. Ondan sonra yaprak nerede bulunuyor? Sürgün sisteminde bulunuyor. Arkadaşlar çiçek, tomurcuklar falan bakın. Toprak üstünde kalan kısımlar sürgün sisteminde yer alıyor. Bakalım stoma arkadaşlar. Stoma nerede yoktur? Arkadaşlar kökte stoma bulunmaz. Kökte stoma yoktur. Peki stoma nerede olur arkadaşlar? E, yaprakta olur zaten. Bakın bitkinin yaprağında olur. Bir de arkadaşlar otsu bitkinin gövdesinde olur. Yani yeşil gövdede stoma bulunur. Ama odunsu bitkinin gövdesinde e, stoma yerine ne var arkadaşlar? Lentiseller var değil mi? Kovucuklar var. Demek ki yaprakta bulunabiliyormuş ya da e, otsu bitkinin gövdesinde bulunabiliyormuş. Ama kökte arkadaşlar bakın kök sisteminde ne yoktur? Stoma yoktur. Kütikula ne yapıyor arkadaşlar? E, mumsu bir madde bu değil mi? E, su kaybını engelliyor. Su kaybını engeller. Nerede bulunur arkadaşlar? Bitkinin genç kısımlarında bulunur. Bakın yaprakta olur zaten. E, otsu bitkinin arkadaşlar gövdesinde de olur. Yani stomanın bulunduğu yerde e, kütikula bulunabilir diyebilirsiniz aslında. Nerede olmaz arkadaşlar kütikula? Bakın kökte kütikula olmaz. Kökte bulunmaz diyoruz. Kökte bulunmaz. Arkadaşlar kökte bulunmaz diyoruz. Stoma için dedik bunu. E, aynı şeyi kütikula için de diyoruz. Zaten şöyle düşünün. E, kökten biz su almaya çalışmıyor muyuz? Evet. E, su geçişini engellemeye çalışan bir maddeyi niye köke koyalım değil mi? Böyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar kökte bulunmaz dedik kütikula. Ksilem floem arkadaşlar. Kökteki tabii ki e, yapılarda ne var? Kökün içerisinde ksilem floem var. Tabii ki gövdede de aynı şekilde ne var? E, ksilem floem var diyoruz. Bakın bu ortak oldu. Emici tüy nerede bulunur arkadaşlar? E, su ve minerallerin emilimini sağlıyor. Su ve minerallerin emilimi nerede olur? Tabii kökte olur arkadaşlar. Diğer kısımlarda bulunmaz. Diğer kısımlarda tüy bulunmaz mı? Yani yaprakta falan? Tabii ki bulunur ama bunlar nedir? Emici tüy değiller yani. Yaprakta ne olabilir arkadaşlar? İşte salgı amaçlı veya korunma amaçlı filan tüyler bulunabilir. Ama emici tüy arkadaşlar ne olur? Kökte bulunur diyebiliriz. Hidatot neydi arkadaşlar? Neme doymuş havalarda, neme doymuş havalarda e, yapraklardan tabii stomalardan terlemeyle su kaybı olmadığı için bu sefer ne oluyor? Yaprak kenarındaki hidatotlardan damlalar şeklinde su atılıyor. Neme doymuş havalarda olur bu olay. Hidatotlardan e, damlalar şeklinde su, tabii suda çözülmüş mineraller de atılabilir. Bakın terlemede stomalardan sadece su atılırken damlamada su ve mineraller atılabilir diyor. Bu da gene arkadaşlar nerede bulunur dedik? Yapraklarda bulunur. Tabii ki kök sisteminde bulunmaz. Cevabımız Ceyhan oldu.